Her 34-36 beden.
Niye ihtiyacımız var?
Hı hı.
Yani böyle kendi kendimize de kilo verebiliriz.
Heh.
Yani neden diyetisyene gitmemiz gerekiyor?
Şimdi neden diyetisyene gitmemiz gerekiyor demeyelim de diyetisyene gerçekten ihtiyacımız var mı? Bahsettiğimiz kilo eğer 1, 2 ya da 3 kiloysa kişi tabii ki kendinin beslenme uzmanı olabilir. Çok klişe bir laf vardır ama çok doğrudur.
Hı hı.
Yediğinin yarısı hareketinin iki katıyla birlikte zayıflayabilirsin ya da formunu koruyabilirsin. Ama şöyle düşünelim. Şimdi her şişman kadın ya da adamın diyeti pazartesi başlar. Pazartesi mükemmel gider.
Evet. <laughs> Evet, genelde.
Ama salı ya da çarşamba ya da perşembe ya da atıyorum hafta sonu bundan vazgeçer ve der ki ya ben bunu tekrar pazartesi yapabilirim. İşte kişide eğer sorumluluk bilinci yoksa evet bir kontrol merkezine, kontrol gücüne ihtiyacı vardır. Bu da kim tarafından sağlanabilir? Diyetisyenler tarafından. Şimdi teknoloji çağındayız. Biraz da tembelleşen bir kısır döngü içerisindeyiz. Şöyle düşünelim, işte 6 yaşında bir kız çocuğunuz var ve anaokuluna ya da birinci sınıfa gidiyor. Öğretmeni bir ödev veriyor ve sorumluluk bilinciyle o akşam o ödevi yapıyor. Çünkü hem kendini mutlu hissedecek, yarın sınıf arkadaşları onu alkışlayacak, işte öğretmeni artı yazacak ismini soy isminin yanına ve mutlu olacak.
Tabii.
Ama kontrol gücü asıl kimde? Tamam kendisinde ama öğretmenine olan da bir sorumluluk bilinci var. Eğer kişi hakikaten pazartesi günü başladığı diyetine 2 hafta sonra da muntazam bir şekilde uyabiliyorsa evet burada diyetisyene ya da beslenme uzmanına ihtiyacı yok. Ama kişinin kronik bir rahatsızlığı ya da herhangi bir problemi varsa işte kan tahlillerinde bir dengesizlik ya da herhangi başka bir problem tabii ki de burada bize ihtiyacımız var.
Doğru. Evet, bence de. Bence her halükarda size ihtiyaç var. Yani <laughs> evet.
Yani, ha, teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Yok, orası bir gerçek. Yani hem bazen de işte çoğu okuduğumuz özellikle işte böyle internette gördüğümüz her şey doğru olmayabiliyor.
Hı hı.
Bir de bence her yaşın, her şeyin, bedenin kendine ait de bir takım ihtiyaçları var.
Hı hı.
O yüzden hani gerçekten işte tahlil yaptırıp işte bütün şeyleriyle size gelip o en azından bir kere bile olsa o bir genel bir görüntüyü görüp sizden deyip ondan sonra da belki kendi devam edebilir ama mutlaka ve mutlaka ben danışılması gerektiğini aynen düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.